Ölmedin belki ama bu yaşta yas tutturdun bana. Sonbahar rengi var üzerimde. Biraz kırılmış, biraz soğuk ve çok yalnız. Terk edilmenin diğer adı. Bu acıyı, bu tadı unutur mu insan? Oysa ki beni anladığın yerden vuruyorsun. Tam da kendinden. Çünkü bütün anlam sensin. Sende yüklü anlam deryası. İçimdeki bu çocuğun sessiz feryadı. Tutuyor yine bu hüznü, bu yadı. Özlemek deyince içim yarılıyor. Oluklarından sevda akıyor. Sen fışkırıyorsun toprağa rahmet diye. Senin yanında ağlamayı göze alan, bunu bile isteyen birini elinin tersiyle ittim. Küs değilim. Küsemem sana. O yüzden bu suskunluğum. Acılarımı açtım sana. Kanasın ne varsa. Yaralarımı sarmayı bıraktım. Ay geceye, yolcu yoluna, anne çocuğuna, çiçek bahara, ayrılık vuslata, toprak yağmura. Ve biliyor musun, ben de sana öyle hasretim.